Herkese merhabalar. BİM marketlerinde 27 Ocak pazartesi akşamına kadar devam edecek raflarda yerini alacak ürünleri sizlerle paylaşacağım. Bu ve buna benzer güncel kataloglardan anında haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayanların abone olmalarını önemli rica ediyorum. Hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak Akhisar Uslu siyah zeytin 1 kilogram fiyatı 134,50'ye gelecek. Mısır yağı Sunar'ın 5 litre fiyatı 279 lira. Pilavlık bulgur 2,5 kilogramı 50 lira. Nohut Saban'dan 2,5 kilogram 118 lira. Pilavlık pirinç 5 kilogramı 158 lira. Kırmızı mercimek 2,5 kilogramlık paketlerde 93 lira. Köftelik bulgur yine Saban markalı 2,5 kilogramı 50 lira. İrmik 500 gramlık paketlerinde 21,50. Makarna Pasta Veneta'nın 44,50, birazcık fazla fiyatı. Eğer uygun fiyatlı makarna arayanlar varsa Migros Market kataloğumuzu incelemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Yumurtalı bukle makarna Filiz'in 22,50. Yine Pastavilla'nın makarna çeşitleri biraz daha uyguna gelmiş, 24,75'e geliyor. Sebzeli erişte çeşitleri 400 gramlık paketlerde 29,50. Şimdi burada aile paketi olarak karşımıza geliyor. Ketçap ve mayonez Tat'ın ürünü 94,50 fiyatı var. Üzüm pekmezi Koska'nın 1300 gramı 115 lira. Tahin Gesaş'ın 1 kilogram fiyatı 119,50. Reçel çeşitleri portakallı ve balkabağı reçelleri 290 gram 37,50 fiyatı. Hazır yemek çeşitleri, makarna çeşitleri Yayla'nın 250 gramlık paketlerinde 27,50. %100 nar ekşisi 350 gram 54,50. Baharat çeşitleri kırmızı pul biber ve isot 250 gramlık paketlerde 49,75'e gelecek. Değerli izleyenler, eğer içeriği buraya kadar izlediyseniz videonun altındaki beğeni butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve özellikle bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü anlık indirimlerden sadece bildirimleri açık olanlar yararlanabiliyor. Bilginiz olsun. Üçlü puding çeşitleri Doktor Oetker'in ürünü bu. Çilekli ve muzlusu 37,50. Eti Lifalif 665 gramlık ekonomik paketlerinde ince öğütülmüş yulaf ezmesi 59 lira. 8 yapraklık lavaş ekmek 38,50. Sütlü Almanya çikolatası 100 gramlık paketlerinde 29,50. Pişmaniye sade ve kakaolu 150 gramlık paketlerde 29,50.
Miskos'un 220 gramlık Antep fıstıklı rulo pişmaniyeleri 59 lira. 100 gramlık sütlü fındıklı Almanya çikolatası 29,50. Juicetea'nin 2,5 litrelik koruyucusuz buzlu çay şeftali aromalı 34,50. Susamlı çubuk krakerler Ülker'in 18 lira. Ozmo'nun mini yumurtaları bir ara çok meşhurdu. 154 gramlık paketlerinde 95 lira. Biscolata Pia'nın frambuaz dolgulu kekleri 100 gramlık paketlerinde 39 lira. Wafer Master'ın çikolata kremalı rulo gofretleri 400 gramı 99 lira. Biscolota'nın pirinç patlaklı sticksleri 21,50. Kahve Dünyası'nın 16'lı üçü bir arada ve ikisi bir arada kahveleri 49,50'ye gelecek. Pastil çeşitleri, tabi bu ara hastalıklar oldukça fazla. Ülker'in 29,75. 16'lı bitki ve meyve çayı çeşitleri 29,50. 100 adet var içerisinde, kutu ile satılacak falım sakızları 84 liraya geliyor. Oyuncaklı sakızlar 35 lira. Çilek aromalı yoğurtlu Almanya çikolatası 29,50. Kakao kaplamalı pişmaniyeler Miskos'un 200 gramlık paketlerde 59 lira. Yine kakaolu fındık kreması Milka'nın 350 gramı 119 lira. Çekme helvası Miskos'un sade ve Antep fıstıklı 240 gramlık paketlerinde 49,50'ye gelecek. Yalnız burada bir şey dikkatimi çekiyor. Antep fıstıklı ve sade nasıl oluyor da aynı fiyata geliyor? O yüzden hani bu tarz ürünleri alırken biraz daha dikkatli düşünmekte fayda var. Sütlü çikolata yine Toblerone'un 100 gram 55 lira. Vanilya dolgulu kurabiyeler 160 gramı 55 lira. Eti Pop Kek, Hindistan cevizli mini kekler 34 lira. Biscolota'nın çikolata kremalı gofretleri 36 adet var içerisinde, 25 liraya gelecek. Bebeto'nun yumuşak şeker marshmallowları 28,50. Yine Bebeto'nun yumuşak şekerleri 120 gramı 29,50. İyotlu tuz, tuzluklu bu ürün Salina'nın 500 gramı 12,50. Barbekü soslar 69,50. Beyaz sirke Kilikya'nın 5 litre fiyatı 79,50.
Karbonat Kent'in 1 kilogramı 47,50. Margarin Birma'nın dörtlü paket fiyatı 59,50. Haşlanmış bakliyat çeşitleri Yayla'nın 150 gramlık Meksika fasulyesi, maş fasulyesi ve börülceleri 22,50'ye gelecek. Ve son ürünümüz mısırlı ton balığı Dardanel'in 150 gramı 39,50'ye gelecek. Değerli izleyenler, bu fırsatlar 27 Ocak Pazartesi akşamına kadar devam edecek. Hafta içine özel yine yeni kataloglar da çıkacak. Onları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hafta sonu fırsatları geldi. Artık hafta sonuna özel kataloglar çıkmaya başladı. Onlarla ilgili size yine videolaştırılmış haliyle sunacağım. Tabii ki hafta sonu özellikle her zaman dediğimiz bir durum var. Alışveriş listenizi hazırlayın ve alışveriş listenize göre videolarımızı izleyip en uygun ürün hangi markette ise o marketten tercihinizi yapın. Zaten genelde bütün marketler bir arada. A101, BİM, Şok, Migros, Tarım Kredi Kooperatifi, bu tarz marketler birbirine çok yakın oluyor. Sizler de bu şekilde alışverişlerinizi daha karlı hale getirebilirsiniz. Özellikle BİM'in manav reyonları oldukça güzel bu ara. Takip edebilirsiniz. Eğer pazara gitmeye üşeniyorsanız tabii ki yeni bir markette yine videolaştırılmış haliyle kataloglarımızda yer alacak. Bizim toptan market. Orada da güzel fırsatları görüyorum. O fırsatları da sizlerle paylaşıyorum. Bu ve buna benzer kataloglardan anında haberdar olmak için yapmanız gereken tek tek marketleri gezmektense Market İndirimleri kanalını takip etmeniz. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı, tabii ki en önemlisi sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.